Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Oleomac GSTH 240, işte markayı, modeli görüyorsunuz. Motor çalışmıyormuş. Şimdi burada ırmaklarda ıslah çalışmaları var. Islah çalışmaları. Buradan ıslah çalışmaları giderken motoru bıraktı. Filtreye benzin gelmiyor. Şişmiş olabilir. Çalışmıyor. Bakım ve gaz ayarı. Motor çalışmıyormuş. Bakalım filtreye benzin gelmiyor dediklerinde filtreye değil karbüratörü olması lazım. Gerçekten de gelmiyormuş. Bakın arıza belirtisini görüyorsunuz arızayı. Baloncuk takılı kalıyor. Bakın. Nerede? İşte. Baloncuk takılı kalmış. Gördüğünüz gibi. Takılı kaldığı için illa tıkanık var. Şimdi burada yapmamız gereken ise karbüratör temizlenecek, karbüratör açıp bakacağız tabii ki. Hadi hayırlısı. Hadi bakalım sökmeye başlayalım. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışalım. Arkadaşlar videoyu tamamen bitmeden önce kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın ki sizler için daha fazla video yapabileyim. Daha zevkli olsun işler. Yani ilgi olmayan bir şeyi kimse devam ettirmez. Bu da böyle bir şeydir. Neyse yine şarjı da bayağı işe yarıyormuş. Hem vida söküyor hem de <laughs> somun söküyor. Güzel bir şey. Evet, kamerayı kontrol ediyoruz. Bakın kamerayı bile kontrol ediyoruz. Siz görebilir misiniz diye. Şurada benzin borusu var. Önce bir hava tutalım şöyle. Evet, güzel yine yapalım. Belki burada köydeki o şehirden köye getiriyorlar bunu tamir yapmaya, yani anladığınız belki adam kişileri tanımıyor, çekiliyordur. O yüzden buraya getirmek istemiştir. Şimdi bu halat tipi kaliteli de atmışlar. Halat tipi umarım kopmaz bunlar da. Halat tipi gördüğünüz gibi halat tipi kaliteli yapmışlar. Tamam. Şimdi benzin hortumunu çıkaralım. Benzin geliyor buraya. O zaman karbüratörde tıkanık olma ihtimali yüksektir.
Bakalım neler çıkacak. Büyük ihtimalle karbüratördür. Karbüratör çıkarsa arıza benzin filtreyi değiştirmemiz gerekecek. Bakın şurada tıkanmış görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar pislikler tıkanmış içini, bunu temizleyeceğiz. Ondan sonra tabii benzin filtresini de değiştireceğiz. Çünkü benzin filtresi iyi temizleyemediği için bu filtre tıkanmış oluyor. Evet, şimdi pırıl pırıl oldu. Gördüğünüz gibi tel süzgecini görüyorsunuz. Pırıl pırıl temiz oldu. Artık burayı toplayıp diğer ihtimale benzin filtresini değiştireceğiz. Oleomac isimsiz bir karbüratör kullanmış. İsmi yok. Sadece motorun ismi var. Karbüratör ismi yok. Neyse, sadece seri kodları falan var. Şifreli vida var. Her neyse, bir yerde benzin filtresini bulmaya çalışacağız. Benzin filtresi. Bakalım diğer motorlarla aynı mı? Bulabiliyor muyum? Şurayı açalım. Kameraları odak bakalım. Kameralar biraz ayarlayalım. Tamam.
Evet, filtreyi çıkarttık. Karbüratör tıkandığı için bunu da değiştireceğiz. İşte temiz görünüyor ama tıkanmış yine de. Tıkanık değil ama yarı tıkanık. Bir de karbüratör tıkanıyorsa benzin filtreleri mutlaka değiştiriniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatlak var. Karbüratör borusu da çatlak var. Bunlar pompaladığınızda benzini kaçırıyor. Bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Eğer benzin borusu yoksa, yani böyle bir parçanız yoksa bunu böyle kesip buraya benzin borusu sokabilirsiniz.
İşte böylece taktık. Diğer boruyu da takalım. Karbüratöre giden boruyu. Karbüratöre giden boru üstten gidiyormuş. Buradan beri geçiyor. Bakın üstten beri. Kaplerin oradan beri boru geçirmişler. Bu da borunun çok uzun olmasını sağlıyor. Belki öyle mantıklıdır ama dediğim gibi boru çok uzun oluyor. Buradan beri geçmesi. Diğer motorlarda buradan direkt geçiyor buradan. Biraz da daha var sanırım. Bayağı arızalıymış motorda, bayağı sorun varmış. Bir bayağı da yoracağı benziyor bu motor. Karbüratörü harekete veren motorun borunun arızalandığını gördük. Bakalım buna ne yapabileceğiz. Malum böyle bir boru yok bende. Böyle motor ilk defa tamir ediyoruz. Nasıl bir motor bilmiyorum ama borular ipten gitmiş. Önce arka taraf bastırdık. Şimdi ön tarafı yerine geçirmeye çalışalım. Yanlış boruya taktık belki de. Yanlışla taktık. Boruların yeri karıştı sanırım. Yani şeffaf ve kalın boru takıyoruz. Benzine dayanıklı orandan boruları kırılmaması gerekiyor taktığınızda. İşte duruşunu görüyoruz. Borunun duruşunu kırılmadık şekilde. Evet. Şimdi karbüratörü takacağız ama öncelikle burada borunun patlak olduğunu gördük. Karbüratörü silindirden gelen karbüratörü hareket veren boru maalesef ki patlak.
Bunun arkasında oluyor. Şunun arkasında karbüratöre hareket veriyor. İşte o burada bende yok. Bakalım üstesinden nasıl geleceğiz. Buradan bol bol almam gerekecek bir de. Her motor aynı değil, farklı farklı yapıyorlar. Bu da o farklardan biri de bu. Evet, gördüğünüz gibi maalesef ki bu çalıştırmaz bu şekilde. Bunu da tamir edeceğiz. Boruyu sonra gel güzel bir boru alacağız. Tabi dayanıklı olacak yapacağımız iş. Şimdi nasıl yapacağımı size de göstereyim. Eskiden çok yaptığım bir işlemlerden biri. Sonra bir dahaki sefere yanımda bulundururum. Bu ara sıkıntı yaşamam. Zaten sahip ne de demiştim. Genelde uzak yerleri kabul etmiyorum diyorum. Yani parça sıkıntısı olabileceğinden dedim. Neyse yine de bakayım dedim. Adam zaten buradan geçiyor. Her gün geçiyor. Yani boş gitmiş gelmiş olmayacak buradan. Her gün ırmağın oradaki ıslah çalışmasını yapıyorlar. Islah çalışmaları her gün geçtiklerinden dolayı sıkıntı olmayacak. Bakın artık bu daha karışmaz bu da. İşte böyle. Eğer imkanınız yoksa parçayı bulamazsınız. Durum acilse böyle yapabilirsiniz. Şimdi boruyu yerine takalım. Şunu da çekelim biraz yanına. Biraz zormuş. Biraz geçecek gibi değil. Bakalım buradan böyle geçer mi? Böyle geçmesi lazım tabii.
Biraz kalın sardım galiba. Şöyle parçayı çıkarayım, öyle takayım. Şimdi parçayı takalım. İşte diğer tarafı da takalım. Evet, şimdi bakalım hava veriyorum buraya. Şuraya biraz sıvı koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi hava atıyor. Böylelikle çektim mi karbüratöre hareket verir, benzin gelir karbüratöre. Şimdi toplamaya başlayalım. Bir tane burada, bir tane de burada. Benzin geliyor mu bakalım, emzik takılıyor mu bakalım. Bakın şimdi emzik takılmıyor bakın. Gördüğünüz gibi hiç takılmıyor. Buradan da rahat benzin gidiyor geri dönüşte. Çok güzel bakın. Böylece buraya kadar yaptık. Şimdi gaz telini takalım. Bakalım doğru muymuş. Esnek bir tel. Yani bir şey olmaz da böyle esnek olması kırılma falan olursa halat değiştirmek veya bulmak zor da olabilir. Çünkü ben böylesini ilk defa görüyorum. Hadi bakalım toplayalım artık.
Evet, burada jikle kolu varmış. Jikle kolu. Şöyle açalım. Bakalım nasılmış. Takmadan önce jikle kolunu takmak gerekiyor belki de. Heh. Öyleymiş. Geçtiğinde tutuyormuş. Ama bunu da unutmuşum. Karbüratör ayarına koyacaktık şunu. Çemberi koyuyorum. Karbüratör körünün orada. Sıktığınız zaman karbüratörün içine taş bas diye bir çember koyuluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu da tamamladık. Şimdi bunu tekrar takalım. Bunu da taktık. Karbüratör nerede? Parça kaybolmuş gene. Başka yerde yok. İşte nasıl koptuysa. Şimdi geri geçirebilir miyiz acaba? Sadece iki vurma ile ne kadar sıkmış bakalım. Niye sıkıyormuş? İki vurma. Sonra kontrol edebilirsin. Torku böylece torku değerini öğrenirsin, alışırsın. Filtresi de böyleymiş. Bakalım şimdi çalışacak mı? Yükleyi açıyoruz yukarıya doğru, stopu açıyoruz. Benzin pompaladık zaten.
Geri stop ettim. Ayarlarında oynamış olabilirler. Bir daha deneyelim şöyle. Böylece arkadaşlar Oleomac numarası kaçtı? GSTH 240 motoru tamir ettik. Şimdi kapaklarını takalım. Kapaklarını yarım yapmayalım işini. Tam yapalım.
Belki yağ koymamış olabilirler motora. Yağlı benzin ben ekleyeyim. Hemen yağlı benzini motora duman çıkıyor. Bak gördüğünüz gibi. Çalışmayınca bazı müşteriler yağ koymuyorlar çalışmıyor diye. Buna dikkat etmek lazım. Mesela şuradan bir ek yapalım. Benzin dolaştıralım. Tamam. Tekrar çalıştıracağım. Bakalım kolay çalışacak mı? Biraz zor çalışmıştı gördüğünüz gibi. Azıcık bekleyin, biraz zor çalışıyor. Motor hiç çalışmıyor gördüğünüz gibi. Ben emziği takılı kalıyor. Boru tıkanmış. Diğer boru delinmiş. Buradaki boru. Nereden delinmişti? İşte çatlakları görüyorsunuz. Çatlakları işte karbüratör hareketi veren de boruyu da tamir ettik. Bu diğer boruyu değiştirdik. Benzin filtreyi değiştirdik. Karbüratör temizledik. Motor çalışır hale geldi.
Evet arkadaşlar, böylece motorlu testereyi bitirdik. Dal budama testeresi. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle için lütfen takipte kalın. Bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.